Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Shelly'ye yara bandı çıktı. Ve 600'den 741 yaptım be abicim be. 16.000 oldum arkadaşlar. Onun videosunu attım buna. İzleyin arkadaşlar. 741 yaptım arkadaşlar. Bu videoda Allah'ın izni peygamberin kavliyle 750 yapacağız inşallah. Maçlar arkadaşlar biraz zor geçiyor ama ben taktiksel bir şekilde 750 yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu oyunun sesini kısalım. Beni zor duyarsanız. Evet, kıstık. Bakalım. İnşallah düşmeyiz arkadaşlar buradan. Buraya kadar getirdik. Şimdi 150 kupa civarı kastım. Ben düşersek ölüm olur, ölüm. Benim taktiğim zaten arkadaşlar klasik. Abi geçiyorsunuz buraya. Hele ki bu map'te bu taktik şeyle efsane abi. Hem de efsane, efso, efso. Abi pusuyorsunuz, önünüze bir şey, önünüze öfke geliyor. O zaman adamları tam öfkeyi alırken ilk önce sizi alıp ve şey oluyor. Alıyorsunuz adamı. Mesela adam 15 yüklü atıyorum. Da 20 yüklü, siz bir yüklüsünüz. Ama önünüze öfke falan geldi. Sonra birden alıp adamı ulti falan basarsanız Shelly'yle direkt alırsınız. O yüzden taktiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Mesela bak oraya öfke geldi. Ben şurada olsaydım o öfkeyi almazdım ilk önce, adamların almasını beklerdim. Sonra da adamları tam alırken ben alırdım arkadaşlar adamı. O taktik efsane arkadaşlar, efsane. Ama bu Sprout kaşındı. Neyse. -4 mü? Ne? 7. oldum. Solo'da -2 vermesi lazım. -4 verdi ya. Abi bu ne ya? Allah'ım yapma. Acaba 5. olunca 0 mı verecek ya? O suç. Oha ya. Spike gibi vuruyor anasını. Şu kutuyu alayım ben. Ben şurada kalırım abi. Tamam. O ne yaptı Sprout ya? Helal olsun ya. Ama hakikaten iyi oynadı. Orada benim yapacağım hiçbir şey yoktu yani. Deneme abi. Denemeden olmuyor mu? Tamam, devam edelim. Oo.
Gelme bana, gelme. Abi bu Spike var ya. Sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar, taktik bu. Onlar orada birbirini yiyor. Ben burada böylece pusuyorum. Tabi taktik bu şey için geçerli. Shelly ve Bull'lar için geçerli. Yani kısa menzilli karakterler için geçerli. Atıyorum Brock. Brock'ta bu taktiği yapmayın arkadaşlar. Brock'ta oynayın. Çünkü yani Brock uzak menzilli yani. Tam burada biri yokmuş. Baktık. Çok güzel, 5 kişi kaldı. Ben aldım. Dördümüz de buradayız. Şunu darlayalım. Al onu. Al onu. Nerede? Aa, burada mal. Mal Daryl. Daryl al artık. Abi salıyor adamı ya. Hadi. Şu ulti. Çok iyi be. Çok iyi birincilik. Win aldım arkadaşlar. Son 3 kupa arkadaşlar. Yani bayağı emek verdim artık. Yani artık böyle video beğenirsiniz arkadaşlar. Yani bayağı 600'den kastım arkadaşlar, 600'den. Hatta bir ara 550'lere falan düşmüştü. Tamam sonra 600'e çıkarttım. 600'den buraya kastım yani. Videoyu beğenmeyen var mı şu ana kadar ya? Ama hep bu taktikle kastım arkadaşlar. Bu taktik olmasaydı. Hakikaten maça çok zor geçiyor arkadaşlar, yani kolay değil. O yüzden ben de Shelly için, Shelly ve Bull için size bu taktiği öneririm. Çünkü ya Bull ve Shelly için çalıda pusun abi. Sonra adam gelince tak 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 öldürün. Ama Brock atıyorum uzak menzilli, Piper, onlar da normalce oynuyor oyunuzu. Çünkü hani uzak menzilli yani. Evet arkadaşlar. Şu an 8 kişi kaldı. Şu an ölsem 5 mi yiyorum, 6 mı yiyorum? Normalde 600 650 kupalarda falan 5 yiyorum. Şu öfkeyi alayım abi. Şu öfkeyi alıp burada pusayım ben. Ya da yok, şunu darlarım ben.
Tamam abi, tamam, orada Max'e iyi vurduk. 4 kişi kaldı arkadaşlar. Abi 750 oluyoruz ya. Çok iyi be. Tabii arkadaşlar ben şey yapacağım. 750 de yani tam 750 yapmak istemiyorum. 755 falan olsun yani. Da arkadaşlar şöyle bir şey deneyelim mi? Yerele girelim mi lan? Yerele 758'de falan giriyoruz. Yerele girsek mi acaba? İkinci olayım yok abi ya. Bir, iki, üçüncü oldum. Evet. Ve abi 750 kupa. 25 şeyli be. Efsane efsane. Yere girdim mi bir bakayım hemen. Hadi be, yerele giremedim mi ya? Bir dakika arkadaşlar. Rahatsız etmeyi bir açayım. Yerele girmek istiyorum ya. Ne olur ya. Lan ne oluyor? Dur. Yerelde. Yerelde 200'e girmem. 758. Aa, tamam, 5 kupa daha kasarsak yerele girmiş olacağım arkadaşlar. Yani yerelde soktuk deriz yani. Çok mutluyum şu an arkadaşlar. Abi yerele gireceğim bak, ne olur buradan düşmeyeyim ne olur ya. Abi düşmem ya. Zaten arkadaşlar 760 veya 759 yapınca yerele girmiş oluyorum. Kapımız çaldı arkadaşlar. Tamam abi hadi ne olur. Yerele girdik. Yerele girelim ne olur ya. İlk kez yerele gireceğim arkadaşlar. İlk.
Mustafa güneş yok, parka çık. Baban dedi ki bisikletini alsın parka çıksın dedi. Hava güzel dedi.
Evet arkadaşlar. 7 kişi kaldı.
Kime geldiniz? Yok karşı.
Acaba çok merak ettim. Şu an 7 kişi kaldı ya. Acaba ölsem yine eksi 4 mü yerim? Bence 6 kişi kaldığında 3 yiyeceğim galiba. Bence eğer ölürsem.
Oo, kahraman bir. En sevdiğim kostüm. Ya onu öldür lan. Abi yerele gireceğiz ya. Çok mutluyum. İnşallah girebiliriz yani. Biraz sıkıntılı yani burada. O Leon bana gelecek. Yok, aynı yerinde kaldı. Abi niye kimse ölmüyor? Hayır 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 hayır. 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 Ya hayır be. Girmedik. Giremedik. Bir maç daha atacağız arkadaşlar. 157 oldu. Giremedik değil mi hala? Aa, bu arada kupamı bayağı yükselttim. 16.200 yaptım. Evet arkadaşlar, maça girmiyor. Tamam, girdi. Hadi bakalım. Tamam, team. Bir team alayım. Kanki sen team olamaz mıyım ya? Abi bir kupa ne olur yapmayın. Gözünüzü seveyim ya. Bir kupa bir kupa. Beşinci olsam yetiyor. Yerele gireceğim ya. Çok mutluyum arkadaşlar. İlk üçüncü ve 25 üçüncü 25 ve karakterim Shelly. Abi şuna baksanız arkadaşlar. Gaz daha buraya geldi ve hala 10 kişi var. Abi bu ne? Aa, Allah'ıma şükürler olsun. 9 kişi kaldı ya. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, almayın lan ortanıza. Hayır ya. Eksi kaç? Eksi 8 olmasın ne olur. Eksi 8 mi lan? Anam. Abi 150'den aşağı düştük, olamaz. Abi yok yok ya, yok ben 150 bırakacağım abi. Yerele girmek çok zor. Bu ne ya? Allah'ım şimdi stres bastı beni.
Tamam, sakinim, sakin. Nasıl sonuç arkadaşlar 750 yaptık yani. 750'nin üstüne çıksın bari, 755 falan olsun. Aslında bu maç win gelirse 759 olacak yani yerine girmiş olacağız ama yani imkansız gelmesi. İşte bu be. İşte bu. Ultiyi biraz beleşe attık ama sıkıntı yok. Kankiler. Yürüyün gidin lan. Tamam, öfkeyi aldım ben. Pusayım gene. Abi hala 9 kişi var ya. Çok iyi. 8 kişi kaldırtırdım. Abi bakın bir de öfkeli yani öfkeli alan her zaman gider böyle dalar adamlara öldürür. Öfkeli map'te bile 750 kupada hala 8 kişi var. Gaz bir de şuraya kadar geldi yani. Team olmam lazım. Team team. Tam team lan, team team. Ama team. Gerizek. Tövbe estağfurullah. 4 kişi izliyor lan. Uf. Uf. Abi. Hayır. Uf. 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 Tamam, team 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 team. Allah aşkına team. Lan sen Surge'a bana bak ya. Lan taktı abi bu Surge. 0 mı 1 mi? Oh be. Arkadaşlar elimden geldi bu kadar yani daha olmuyor. Bari ben de zirvede bırakayım yani. 750 yaptık. Ve 3. karakterim. Yani 3. 25 karakterim 1, 2 ve 3. Çok iyi be abi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.